Kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün nasipse bizim Google AdSense şifremiz geldi. Şu an gerçekten güzel bir mutluluk. İnşallah bu yolda çıkan bütün arkadaşlar da bu mutluluğu yaşayabilirler. Özellikle isim yerini kapattım. Yani çok önemli değil. Nasıl bir, yani kimin olduğuna dair gizlilik olsun diye. Şimdi Google'da nasıl para kazanabilirsiniz? Öncelikle onu ifade edeyim. Ben nasıl bir süreç yaşadım ve bu süreci nasıl tamamladım? Size onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ben bu süreci 4 yıl önce başladım. 4 yıl önce işte bir arkadaşım Google'da para kazanılacağını anlattı bana. Ben de bu nasıl olur diye araştırırken o biraz tabii ifade etti. Ondan sonra ya dedim ben de bu sürece başlayayım. Ondan sonra o zaman aklıma takılan ya da yapabildiğim bazı videolar çektim. Ve kendi çektiğim bütün videoları kanalımda, oluşturduğum kanalımda yayınlamaya başladım. Şimdi bunu şöyle ifade edeyim size. Yani Türkiye'de 85 milyon bir nüfusumuz var. Bu nüfusun içerisinde yani insan kişiliklerini yan yana koyduğumuz zaman işte 15, 20 ya da 25 ya da 30 çeşit hani bir insanların hobisi vardır, ortak noktaları vardır. Hani farklı grupların. Ben de o düşünceyle dedim ki ya ben yaptığım videoları çekeyim, yaptığım işlemleri bir video haline getireyim. Yani bunları zaten yaptığım şeylerdi. Bu yaptığım şeyleri insanlarla paylaşayım, nasıl yaptığımı göstereyim ifade etmek istedim. Ve bu şekilde başladı. İlk önce çok fazla bir şey yapmadım. Nasıl söyleyeyim? Çok fazla üzerine gitmedim. İşte ne diyeyim ben size, 2 ayda, 3 ayda bir tane video falan ekledim. Ya dedim hani nerede bu süreç tamamlanırsa orada artık azar azar damla damla bu iş devam eder diye. Tabii ben ilk başladığımda arka tarafını da göstereyim buranın. Tabii ben ilk başladığımda şey yoktu.
Hani şu an 1000 abone ve 20.000 saat geriye dönük bir yıl içerisinde izlenme gerekiyor. Ama ben başladığımda böyle bir şey yoktu. Yani bir izlenme de olsa, 10 izlenme de olsa, 3 aboneniz de olsa, hiç aboneniz de olmasa para kazanabiliyordunuz. Sonra 2019 yılıydı sanırsam ya da 2018 yılında Google bir şart getirdi. Dedi ki 1000 abonesi olmayan ve geriye dönük zaman diliminde 20.000 saatlik bir yıllık zaman dilimi içerisinde, yalnız bu süreç bir yıllık zaman dilimi içerisinde 20.000 saat izlenmesi olmayan para kazanamayacak diye bir şart getirdi. Böyle olunca ben de para kazanamamaya başladım. Yani o süreçte işte ufak tefek aylık, ne diyeyim size, yani çok da ilgilenmediğim için aylık 1 lira, 2 lira böyle bir para birikiyordu. Ama sonra bu süreç 1000 abone ve 20.000 saat izlenme olmayınca oluşmamaya başladı. Bu arada benim çektiğim bir tane video vardı. Zaten en büyük hani bana da desteği orası oldu. Ya bu işi yapabilirim, becerebilirim. Artık ben de bu abonelere ve izlenme sayısına ulaşabilirim dedim. Tablet şifresinizi unuttuysanız diye bir video hazırladım. Bu gerçekten çok izlendi. Yani yüksek bir izlenmelere ulaştı. Hala da yüksek bir izlenme. Ya buradaki niyetim şuydu. Ben yeğenimin tabletin şifresi unutmuştu ve bir şekilde açılamıyordu. Bu 5-6 ay geçti. Sonra ya bütün elektronik aletlerde mutlaka bir resetleme tuşu, üreticiler bunu koyuyor. Yani bu buzdolabı olur, çamaşır makinesi olur, cep telefonu olur. Bütün hepsinde böyle bir özellik konuyor. Ben de ses kapatma ve ses açma tuşunu aynı anda bastığımda ve bunun BIOS ayarlarına girdiğini fark ettim. Ve buradan devam ederek tableti sıfırladık. Sonra bunu dedim ya ben videosunu çekeyim ve şeyde bırakayım. İnternete atayım bunu dedim. Ondan sonra ben bunu videosunu çekip internete koydum ve bu gerçekten çok yüksek bir izlenmelere ulaştı. Ya ondan sonra zaten dedim ya ben bunu yapabilirim. Demek ki izlenebiliyormuş. Yaptığım bu gibi şeyleri atıp videoyu internete koyayım ve insanların ilgisini çekerse insanlar da izler diye. Hani biraz da elim tamir tamirat işlerine yatkındır mesela.
Onunla ilgili de işte kombim arızalandı. O arızayı, yani büyük bir arıza değil, o arızayı kendim giderdim. Sonra bunu yaparken de videosunu çektim. İşte kombinizde şöyle bir arıza oluşursa bunu nasıl giderebilirsiniz diye. Mesela o da güzel izlenmelere ulaştı. Ondan sonra bir de en büyük şey nedir arkadaşlar? İnsanlar mesela yeni bir şey alıyor. Bu aldığı şeyi ilk önce hani almadan önce yorumlarına bakmak istiyor. Bir tanıtımını okumak istiyor, bir tanıtımına bakmak istiyor. İyi midir, güzel midir diye. Ben de yeni aldığım ürünleri videosunu çekmeye başladım. Yani eğer ona ihtiyacımız varsa ve aldıysak hani bu ürün şöyle güzeldir ya da şöyle dezavantajı vardır. Biz aldık, şuradan memnun kalmadık. Bir öncekiyle kıyasladık. Bu şekilde videolar da çekmeye başladık. Bu da aynı zamanda tüketicilerin hani şeyini oluşturmaya başladı. Ya o ürünü almak isteyenler varsa kafasındaki işte merak ettikleri şeyler varsa yorumlar kısmında soruyorlar. Ya da işte neden tercih ettiğimizi soruyorlar. Yani bu gibi şeyler oluşmaya başladı. Hani siz de işte kendi portföyünüzü kendiniz oluşturabilirsiniz. İlla ki bir maharetiniz, bir hobiniz vardır. Balık tutmayı seviyorsunuzdur, balık tutmaya gidiyorsunuzdur. İşte doğada yaşıyorsunuzdur, doğayı videosunu çekersiniz. Oradaki hayvanların yaşam alanlarını çekersiniz. Ya da yeni bir malzeme alıyorsunuzdur, onun videosunu çekersiniz. İşte mutfakta eliniz çok beceriklidir. Yemek yaparken yemek videosu çekersiniz ya da bir tatlı videosu çekersiniz. Hani illaki sizin de bir izleyeniniz olacaktır. Bu şekilde hani siz de bir portföyünüzü oluşturabilirsiniz. Nasıl bir işte sistem oluşturacağınız, nasıl bir yol gideceğiniz bir yerden başlamakla oluyor. Hani illa birisinden bir yolda gitmenize gerek yok. Yani farklı şekilde metotlar da uygulayabilirsiniz. Yani nedir, işte bir pikniğe gidersiniz. Oranın doğal ortamlarını çekersiniz. Dersiniz ki ya burada şurada piknik alanları var. Ha nedir? Bir insan oraya geleceği zaman, mesela bir ile gideceği zaman nereye gidilir? Baştan onun videosu olabilir. Mesela atıyorum herhangi bir A iline gidilecektir. A ilinin yemek lokanta yerleri diye bir video çekersiniz. İlinizi tanıtırsınız. Burada şurada yemek yenir. Şurada konaklayabilirsiniz diye. Hani bunu grup grup yapabilirsiniz. Şu ilimizde şu oteller var diye farklı bir ilinizi tanıtın. Ya da işte ilinize ait işte Farklı yetişen bitki örtüsü vardır. Onları anlatabilirsiniz. Yani belgesel tarzında yapabilirsiniz. Hayvanları anlatabilirsiniz. Hani bu artık sizin tamamıyla hayal gücünüzle alakalı. Hayal gücünüzü ne kadar yüksek tutarsanız o kadar çok video çekersiniz, o kadar da çok başarılı olursunuz. Yani bu videomu tutar, bu videom tutmaz, bu çok izlenir, bu az izlenir diye kesinlikle kafanızdan bir yorum yapmayın. Önce bir maharetlerinizi ön plana çıkarmaya çalışın. Videonuzu çekin. Çektikten sonra videonuzu kendiniz bir izleyin. Beğenmediğiniz yerleri tekrar çekme şansınız varsa bir daha çekin. Oradaki eksik noktalarınızı giderirsiniz. Bu sayede sürekli bir mükemmeliyete doğru gitmeye başlarsınız. Ve daha insanları izlemeden siz kendi eksiklerinizi, kendi kusurlarınızı onlardan kapatmış olursunuz. Ama şunu unutmayın. Mutlaka her videonun bir izleyeni oluyor. Az ya da çok. Ama o da sizi hangi video yapmanız gerektirdiği konusunda yönlendiriyor. Bence bir yerden başlayabilirsiniz. Eğer bunu video izliyorsanız zaten bir ilgi alanınız vardır. Ve siz de bu yola girmek istiyorsunuzdur. Hani bu videoyu başlangıç olarak yapabilirsiniz. İlk başlangıçta da hani eşinizden, bütün başlayan arkadaşlar o şekilde başlıyor. Tabii eşinden, dostundan yardım alıyor. Çünkü hiç kimse YouTube'da bakıp da sıfır izlenmiş olan bir videoyu izlemez. Hani bir 2 tane, 3 tane, 5 tane, 10 tane, 20 tane bir izlenmesi olması lazım ki diğer insanların bunu tıklaması için. İlk önce bir çevrenizden destek alabilirsiniz. Tabii ilk videonuzu kendiniz izleyin. Yükledikten sonra YouTube'a tekrar. Çünkü orada bir eksiklik yapmış olabilirsiniz. Video yüklenirken işte yan yüklenmiş olabilir. Farklı sorunlar olabilir. Sesiniz az olabilir. Sesi tekrar yükseltme. İlk kendiniz izleyin. Zaten ilk bir defa görüntüleme olmuş olur. En azından oradan bir tane artınız olur. Hani bu para kazanmak olarak değil de hani diğer insanları yönlendirmek açısından. Ha kaç izlenmeye kaç lira para geliyor diye düşünecek olursanız bu tamamıyla çektiğiniz videonun süresine bağlı. İşte 8 dakikanın altında bir video çektiyseniz 8 dakikanın altındaki videolar genelde ortasında bir kısmında reklam vermeye izin vermiyor. İşte 8 dakikanın üzerinde bir video çekerseniz de Videonun başında ve orta kısmında, sonunda reklamlara izin veriyor. Bu da kazanmanızı tabii artırıyor. Bu tek başına etken mi? Değil. Biz de işte videonuzun içerisinde konulan reklamların işte izleyici kesimine hitap etmesi lazım ve bu izleyici kesimi o videoyu, o reklamı tıklamış olması lazım. Tabii normal alt standart bir ücreti vardır illaki ama o videoyu tıkladığı zaman geliriniz daha da artıyor. Yani bunu şöyle örnek verecek olursak, atıyorum 1000 tane izlenmeniz var günlük. 1000 tane izlenmeye 1 lira para kazanıyorsunuz. Ama aynı 1000 tane izlenmenin hepsi de 8 dakika ve üzerindeki bir video ise bu zaman kazanacağınız rakam 2 liraya çıkar. İşte eğer bu 1000 tane, üçüncü örnekte de 1000 tane izlenmede her kişi o çıkan reklamlara tıkladığı anda da bu sefer 10 lira 12 lira rakamlara çıkar 1000 izlenmeye. Yani bu tamamıyla sizin hazırladığımız o videonun izleyici kesiminin o reklamlardaki onlara, o reklamların o kişilere hitap edip etmediğine bağlı. Hani benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer sormak istedikleriniz falan varsa yorumlar kısmında ekleyebilirsiniz. Herkese bu süreçte başarılar diliyoruz. Yani bizim şifremiz geldi ve şifremizi girdik. İnşallah siz de bu süreçlere yaklaşıp siz de şifrenizi girebilirsiniz ve siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Tabi ufak ufak rakamlar ama bu eklediğiniz video sayısı arttıkça, videolarınız çoğaldıkça bu rakamlar da ileri doğru gidecektir. Tabii herkes bu ülkede fenomen olamaz. Herkes milyonlarca, yani bir yüklediği zaman işte yarım saat, bir saat içerisinde, 2 saat içerisinde ya da 2 gün içerisinde milyonlarca izlenmeye ulaşamaz ama siz de belli bir rakamda buluşabilirsiniz. Hani kendinizi bırakmayın derim. Sürece devam edin. Görüşmek üzere.